Coppa varmış, kelebek varmış bir tane. Olmadı bir tane kelebek.
Evet, çevir sayfayı.
Olmadı bir tane çımcabuk da uyuyormuş kalmış. Olmadı bir tane çımcap uyuyakalmış.
Uyuyakalmış. Evet arkadaşlar.
Olmadı bir tane kuma varmış. Bir tane olmadı yok varmış. Bir tane habuda köpekte havuç varmış.
Köpüklü havuz var arkadaşlar.
Bir tane çincap varmış. Burada tutuyormuş.
Evet arkadaşlar, Betül Yusra size kitap okuyor.
Olmadı bir tane dadı bulmuş. Olmadı bir tane çincap burada çıkmış ve dağda uçmuş gitmiş. Bir tane aslan varmış, bir tane domuz varmış, bir tane pet varmış. Bir tane kaplumbağa varmış. Bitti.
Bitmedi, daha devam ediyor.
Olmadı bir tane pet varmış.
Burada bir kalemle yapacağımız etkinlik var. Sayıları beraber birleştireceğiz. Acaba ne çıkacak?
Olmadı bir tane burada çincap varmış.
Evet arkadaşlar, bir de böyle yapıştırmaları var Betül Yusra'nın kitabının arkasında ve önünde. Az sonra bunları tek tek yapıştıracağız. Kitabımızın içinden bulacağız.
Anne derede yapıştırdı.
Yılanı yapıştıracağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi Betül Yusra yılanı yapıştırmak istedi. Yapıştıracağımız yılanı arıyor kitabında.
İşte buldum.
Nerede? Bir arka sayfada arkadaşlar. Çok fazla çevirdik.
Ben çeviri dedim.
Hadi bakalım.
Ben çeviri dedim.
Evet.
İşte burada.
İşte burada arkadaşlar. Yapıştırma kağıdını çıkarıp buraya Betül Yusra yapıştıracak.
Anne şimdi tıpıştırdı.
Evet. Şimdi yılanı alıyoruz arkadaşlar. Ben sana yardım edeyim mi?
Ben çekildim.
Al bakalım. Yavaş ama olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi kitaptan yılanı bulacağız. Yapıştırmasını çıkardı Betül Yusra. Bekle kızım, yırtılmasın.
Ama gittim.
Tamam, bir şey olmaz o kadardan. Şimdi buraya yapıştırıyoruz. Dikkatlice yapıştıracağız. Hadi bakalım. Buraya kızım, yılanın üstüne. Dur. Çeviriyoruz böyle. Sen de tut.
B. B.
Dur, dur olmadı. Evet.
Ya yırtamadık.
Evet arkadaşlar, biz bunu birazcık yırttığımız için bu şekilde oldu. Diğer şekilleri daha dikkatli çıkaracak Betül Yusra.
Çünkü pişti dedi.
Şimdi arkadaşlar Betül Yusra sincabı yapıştırmak istedi. Kitabın içinden sincabı bulacağız önce. Önce nerede yapıştıracağımızı bulalım. Evet Betül Yusra. Bu muydu? Galiba buydu. Bu sincap galiba.
Evet bu şimdi bu.
Bakalım hemen diğer ön sayfamıza. Evet arkadaşlar, bulduk yapıştıracağımız yeri. Al şimdi yapışkanı.
Anne ben şimdi yavaş alacağım.
Oradan almayacağız. Buradan alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yapıştırıyor Betül Yusra. Aferin, dur dur, olmadı bir saniye.
Anne ben yaparım kendim.
Tamam, ben sana ama şimdi çıkaramayacağız bunu, yapıştı galiba birazcık. <clears throat> Arkadaşlar şimdi zürafayı seçti Betül Yusra. Onu kitabın içinden buluyor. Bulamadık sanırım.
Evet bu.
Evet bu arkadaşlar, bulduk. Şimdi yapıştıracağız. Evet şimdi Betül Yusra yapıştırıyor arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Kendisi yapıştırmak istedi bu sefer. Ve oldu. Başardı bu kez arkadaşlar.
Yaşasın.
Evet, çok mutlu oldu Betül şimdi.